Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben ya dışarıda işlerimi bitirdim, mutfaktayım. Yarın Allah nasip ederse köyden samimi olduğum komşularım var. Onlar dediler yarın müsaitsen, evdeysen kadın kadına oturma yapalım. Gün içerisinde sana gelmek istiyoruz dediler. Ben de tamam gelin buyurun dedim. Bugünden kuru biber dolmalıklarım vardı. Kuru biber dolması yapacağım şeyle, zeytinyağlı. Brownie kek yapmayı düşünüyorum. Sonra ayvalı turta yapmayı düşünüyorum. Börek yaparım şeyle, peynirli. Ciğer sote yapacağım. Patates salatası yaparım yine ya da haşlarım. Bizde zaten patatessiz olmaz. <laughs> Ve bunları yaparken de zaten sizler de yanımda olacaksınız inşallah. Önce mutfağa girdim, bulaşıklarımı yıkamakla başlıyorum işe. Elinde mi yıkıyorsun demeyin. Evet, elimde yıkıyorum. Çünkü bulaşık makinem birkaç seferdir böyle bulaşıkları şey çıkartıyor. Bulaşık bulaşık çıkartıyor. Özellikle bardakları. O yüzden ikinci bir defa yıkamak zorunda kalıyorum. Bu sorunu yaşamaktansa ilacımı değiştireceğim. Büyük ihtimalle ilaç kaynaklı bir problem var. Elimde yıkamayı tercih ediyorum. Yapacak bir şey yok yani. Neyse, ben bulaşıklarımı yıkayayım. Diğer işlerime geçtiğim zaman tekrar videoya geleceğim zaten. Görüşürüz. Sıkmayın sizi bulaşık yıkarken. Tatlı olarak brownie kek yapıyorum. 2 yumurtayı kırdım. Bir su bardağı şeker ilave ettim. <clears throat> Biraz çırpacağım. Malzemelerimi yavaş yavaş ilave edeyim. Sıvı yağ. Tarifte bir bardak süt diyor ama şu an benim elimde süt yok. Aa, nasıl süt yok <laughs> diye şaşıranlarınız olacaktır belki ama ben inek beslemiyorum. Koyun besliyorum. Koyunların sütleri de ancak kuzularına yetiyor. Bana kalmıyor. Komşumdan alıyordum. Şimdi oraya gitmeye de üşendim. O yüzden süt yerine su kullanacağım. Daha önce denemiştim. Suyla da güzel oldu. Hiç fark etmiyor yani. Lezzetinden ödün vermiyor. Sıkıntı yok. Siz de gönül rahatlığıyla eğer sütünüz yoksa su kullanabilirsiniz süt yerine. Şimdi böyle yaptık. Şimdi 2 su bardağı un demiş tarifte. Eleyerek kullanalım unumuzu da. Garanti olsun.
Ama suyu şey koymadım. Çok böyle buz gibi koymadım. Ilık ılık bir su koydum. Vanilya ile kabartma tozunu da ilave edeyim. Bu arada bu sondan bir önceki kabartma tozum ne kadar çok pasta, kurabiye, tatlı şunu bunu yapıyorsam onca kabartma tozu vanilyam bitmiş. Epeydir de almıyorum demek var diye. Neyse bir daha bir sonraki alışverişimde alayım. Durmayız çünkü biz pastasız, keksiz, şunsuz, bunsuz. Evet, şimdi tarifte 3 kaşık da Bismillahirrahmanirrahim. Kakao diyor. Bir karıştırayım, belki yeterli gelir. Daha üzerine. Şimdi sıra geldi sosunu yapmaya. Sosuna da bir su bardağına yakın şeker koydum. Yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. 1, 2, 3 kaşık da kakao koydum. 1,5 su bardağı da süt koyulması gerekiyor. Ben yine su ilave edeceğim. Süt koyduğumuz zaman yarım su bardağı şeker koymamız gerekiyor. Su koyduğumuz zaman ben süt lezzet vereceği için bu sosa onun sütün vereceği lezzeti şekerden almasını istediğim süt olmadığı <laughs> için. Sütün neden olmadığını size açıkladım biraz, biraz önce. Onun yerine bir su bardağı, 1,5 su bardağı. 1,5 su bardağı su koyuyorum. Sosunu da suyla yapıyoruz. Düşük maliyetli bir pasta oluyor bu aynı zamanda. Gerçi bu benim biraz üşenceliğimden kaynaklı düşük maliyetli bir pasta oluyor. Şimdi bu hazırladığım sosu karıştırarak kaynayana kadar pişireceğim. Bu pişsin, ondan sonra keki de pişireyim. Sonrası kolay zaten.
Brownie kekim fırında pişiyor. Bu arada dolmaların içini hazırlıyorum. Soğanlar da çok acıymış. Ağlattı beni. <laughs> Allah başka ağlamalardan uzak eylesin inşallah. Hepimiz gülelim, mutlu olalım diye burada küçük de bir temennide bulunmuş olayım. Ay. Çok acısın, çok. Ve brownie kekim pişti. Rengi biraz açık olmuş ama o kakao ile alakalı bir durum. Aslında bayağı da kakao koydum. Yapacak bir şey yok. Şimdi sıcakken koymamız gerekiyor sosunu. İyice çeksin sosunu diye kesip öyle sosunu dökeceğim üzerine. Sosum biraz ılıdı. Kekim şu an çıktı fırından, sıcak. Sıcak sıcak kesiyorum. Normalde büyük dilim keserdim ama belki yarın biraz kalabalık oluruz. Herkese yetsin. O yüzden küçük kesiyorum birazcık dilimlerimi. Sosum da hemen Bismillahirrahmanirrahim deyip dökeyim. Kuru biber dolmasının içini de kavurdum güzelce. Bol baharatı da yaptım. Brownie'm soğuması için kendi haline terk edeceğim. Hemen şimdi dolmalarımı doldurmaya geçiyorum. Ben börek yapacağım demiştim ama sonradan vazgeçtim. Katmer poğaça yapmaya karar verdim. Tam başladım, telefon çaldı. Telefonla konuşurken çekim yapmayı unuttum. O yüzden başını göremediniz. Ben kaç parça? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parça hamur koparmışım. Açtım. Aralarını yağladım. Katı yağla eritilmiş. Onların üst üste koydum. Şimdi incecik açacağım. Elif eti yemiş herhalde, bağırıyor dışarıdan gene. Başka yok mu diye.
Aslında merdane ile açılsa daha güzel olur ama merdane de imalat dükkanında. Dükkanında diyorum, imalathanede. Komşulara diyeyim de birer çeyrek kapıp gelsinler bari ya. Altın gününe hazırlanıyormuşum gibi hissettim kendimi. Hamuru çok yoğurmuşum. Bayağı arttı. O artanından da eşim serzenişte bulunuyor az önce. Sen hep misafirlerine hamur işi yap. Allah'ım duy da inanma. <laughs> Sizler şahitsiniz ne kadar hamur işi yaptığıma, hamur işiyle uğraştığıma. Neyse velhasıl kelam hamur arttı, gözü aydın. Ben de onun ağzını susturmak için peynirli gözleme yapıvereceğim tavada. Ona da ve bana. <laughs> Soğuk bir perşembe sabahından cümleten hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Size en son dün ne yaparken bıraktığımı hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle videoları editlerken ben de sizinle beraber göreceğim. Biz eşimle beraber koyunlara, kuzulara baktık. Şimdi misafirlerim büyük ihtimalle öğlene doğru gelirler. Ben zaten dün hazırlığımın çoğunu yapmıştım. Çok fazla da bir şey hazırlamadım zaten. <coughs> Kurabiye de yapacaktım ama kurabiye yapmaktan son anda vazgeçtim. Fazla abartmamam gerektiğini düşündüm. Şu ekonomik koşullarda birazcık daha ev hanımı olarak biz kadınlara çok büyük görev düşüyor. İsraftan kaçınmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Her neyse, lafı yine fazla uzatmayayım ben. Hemen hazırlıklara başlayayım. Beraber başlayalım. Hazırlıklara başlayalım dedim. Akşamdan yaptım çöreğimin. Hem kabarmış hem hamur kendine gelmiş. Hava zaten soğuk. Bir şey olmaz. Hiç endişelenmeye gerek yok. Poğaçam da güzelce kabarmış. Üzerine yumurtasını süreceğim. İkisini de şimdi pişireceğim. Kekimi zaten görmüştünüz. O pişti. O hazır. <clears throat> Ciğer sotemi ve ne yapacaktım ben? Patatesle biber dolmasını da şimdi yapacağım zaten. Sıcak sıcak olması daha mantıklı diye düşündüm. Hadi hep beraber yapalım o zaman. Sizler de beni izleyerek bana eşlik edin. Of. Çöreğim pişmiş ve çok güzel kızarmış. Ama biraz daha içini çeksin mi acaba? Biraz daha. Hatta fırının davulun düğmelerini kapatayım, içini çeksin birazcık sıcağını. Bismillahirrahmanirrahim. Ciğer sotem pişiyor. Dün yaptığım dolmaları da bugün pişiriyorum sıcak sıcak olsun diye. Yanına yine patatesini de ekledim. Bunlar da pişiyor. Brownie'm de hazır zaten. Dün süslememiştim. Elimde olan malzemelerle bugün üzerine Hindistan ceviziyle şu renkli şekerlerden de attım. Gayet güzel oldu. Tadına da baktım hafiften şuradan. <laughs> Lezzetliydi yani. Çöreğim pişti. Hatta yumuşacık olmuş. Pamuk gibi. Puf puf. Aman Allah'ım. Çıtır çıtır altı da çok güzel kızarmış. Ama ben bunu tepsiden çıkartayım. Altı nemlenir gibi olmuş. Şu tahtanın üzerine bırakayım bari. Ve poğaçalarımı da çıkarttım. Tam istediğim gibi. Oh, tam istediğim gibi olmuşlar. Nar gibi de kızardılar. Tadı da çok güzel olmuştur inşallah.
Soframı hazırlayınca da çekebilirim inşallah. Bilmiyorum misafirlerim neden çektirir mi, o anda nasıl müsait olur muyum olmaz mıyım bilemiyorum. Şimdilik bu şekilde. Ciğer sotem pişti. Dolmam da pişti, kapattım. Şimdi geri kalan misafirlerimin gelmesini bekliyorum.